Merhaba, AKEAD E R P'ye hoş geldiniz. Bugün kalite kontrol talebi oluşturma adımlarını göstermeye devam edeceğim. Daha önce nitel ve nicel kontrol noktaları için kabul değerleri oluşturmuştuk. Şimdi ise sistematik hale getirilmek istenen kalite kontrol işlemleri için kural belirleyeceğiz. Eğer firmanıza ürün girişi olacaksa Q M S modülünden mal kabul kalite kontrole, firmanızdan müşterinize ürün teslimatı olacaksa sevkiyat öncesi kalite kontrole giriş yapmanız gerekir. Bu örnek için mal kabul kalite kontrole giriş yapıyorum. Belge tipi, alış veya müşterinize sattığınız bir ürünün iade edilmesi sonucunda satış iadesi olarak seçilebilir. Bu örnek için alışı seçiyorum. Ardından hangi ürün veya ürün grubu için sistematik kalite kontrol kuralı oluşturulacağı belirlenmelidir. Ürünümün kodunu giriyorum. Daha sonra isteğe bağlı olarak müşteri veya tedarikçi belirlenmelidir. Aynı ürünün birden fazla müşterisi veya tedarikçisi olabileceği için bu seçim zorunlu değildir. Şimdi tedarikçimin kodunu giriyorum. Son olarak örneklem planını ise Minor Defects olarak seçiyorum. Yani bu ürünün kalite kontrol işlemi Minor Defects örnekleme planına göre gerçekleşecek anlamına gelir. Kaydediyorum. Şimdi bu ürün için belge oluşturalım. Belgemiz alış irsaliyesi olsun. Tedarikçi kodunu giriyorum. Tamam butonuna tıklıyorum. Şimdi ürünümü belirliyorum. Miktar bin olsun. Birim fiyat ise elli olarak belirlensin. Alımı onaylıyorum. Ve belgem oluşmuş oldu. Şimdi Q M S modülünden kalite kontrol talepleri ekranına gideceğim. Ara butonuna tıklıyorum. Görüldüğü gibi talep ekrana düşmüş oldu.